Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Tırımızı gördünüz. Sıkı takipçilerimiz ne olduğunu zaten anladı. Ama anlamayanlar için bugün arkadaşlar yıllar önce bir Tofaş ailesi arabalar çöplüğüne gitmiştik. Tofaş çöplüğündeki arabaları tamir ettirmeyi maalesef ki unutmuşuz arkadaşlar. 3 yıldır mı 4 yıldır mı ne Tofaş çöplüğündeki arabalar tamir edilmeyi bekliyor ve bugün o arabaları tamir ettireceğiz arkadaşlar. Scania tırımızla, örümcekle beraber Tofaş çöplüğüne gidiyoruz. Tofaş çöplüğündeki arabaları alacağız ve daha sonra da tamirci örümceklere götüreceğiz ve arabalarımızı tamir ettirmeye çalışacağız. Yıllar sonra Tofaş çöplüğündeki arabalar tamire gidecek. Herhalde 3 ya da 4 yıl olmuştur diye tahmin ediyorum. Epey bir zaman oldu. Uzun bir aradan sonra Tofaş... Örümcek ne yapıyorsun abi? Direği devirdin ya. Dikkat et biraz. Tofaş çöplüğündeki arabalarımızı tamir ettireceğiz. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Siz de bu arada biz hala çöplüğe varmamışken kanala abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri açın ve bana destek olmuş olacaksınız arkadaşlar. Örümcek dostum, ben hatırlayamıyorum Tofaş çöplüğü neredeydi. Buradan aa gördüm gördüm gördüm, sağa dön sağa dön, hatırladım. Abi şu ilerideki kola reklamından hatırladım. İleride kırmızı bir reklam var ya, oyunun kolası. Onun reklamından hatırladım. Tam burada bir Tofaş çöplüğü vardı. Sol tarafı görüyorsunuz. Buradaki şimdi arabalarımızın tamamı tamir edilmesi gerekiyor. Kullanılamaz hale geldi. Örümcek aynen abi, geri geri gelirsen oraya bir yüklememizi yapabiliriz. Çünkü geri geri gelmezseniz içeride manevra yapamaz arabayla. Yavaş araba. Abi sen niye giriyorsun gri arabaya? Bak bak, gri arabayı görüyorsunuz değil mi? Abi resmen bilerek vurdu. Bak hala vuruyor ya. Abi adam sürmeyi bilmiyor, trafiğe çıkmış. Neyse örümcek gel, bunlar bitmez. Devam et gel abi, gel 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 gel. Kapıyı da açacağız. Yavaş gel, kapıyı kırmadan yavaş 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 yavaş. Aferin, güzel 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 güzel. Az daha gel. Gel abi, gel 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 gel. Biraz daha geleydin iyiydi ama neyse kalsın böyle. Evet arkadaşlar, şu an için tırımızı park etti örümcek geri geri. Tofaş çöplüğündeki arabalarımızı yükleyip tamire götüreceğiz. Efsane bir gün olacağını düşünüyorum. Çok güzel Tofaşlar var gördüğünüz gibi. Yalnız tabii ki motoru bitikler, motoru bozuk olanlar da var arkadaşlar. Onları biliyorsunuz yükleyemiyoruz motoru bozukları. Motoru bozukları ekstra olarak tamir yapacağız. Şimdi abi Şuna bir bakayım. Tamam, Tofaş Şahin var burada. Şahin'in bir motorunda sıkıntı var. Belli, duman çıkıyor. Ve arabada zaten gördüğünüz gibi vitese bile geçmiyor. Marş bile basmıyor arkadaşlar. Motor bitik. Bunları ekstra farklı bir zamanda geleceğiz. Motoru bozuk arabaları da tamire götürdüğümüz bir seri var biliyorsunuz. Orada bunları götüreceğiz ve burada bir de Kartal'ımız var. Abi Kartal'ın da maalesef ki motordan duman çıktığını görebiliyorum. Evet, motordan duman çıkıyor. Bu arabada bitik arkadaşlar. Bunun da motoru gitmiş. Bunu da ekstra bir şekilde tamire götüreceğiz. Kartal'la Şahin bugün kesinlikle burada kalacak arabalar arasında. O gidemeyecek maalesef. İkisi kalacak. Kimle başlasak abi, arabada çok ya. Hangisini, örümcek istediğini seç dostum ya. Kafana göre takıl. Hangisini istiyorsan onu al. Yalnız o limuzin var burada bir tane. Bunun da lastikleri patlamış. Aynen. Arka taraftan bir hasar var gördüğünüz gibi de. Bunu nasıl yükleyeceğiz ki abi? Bunu biz yüklersek diğerlerini nereye sığdıracağız? İnanılmaz zor bir gün olacak arkadaşlar. Bu arabayı yüklersek katın bir tanesi üst kat veya alt kat komple iptal olacak muhtemelen. Sığmayacak diğerleri. Bugün çok zor bir yükleme olacağını tahmin ediyorum. Umarım başarabiliriz. Hadi bakalım örümcek. Bunu şimdi üst katın ilk sırası demeyeceğim. Bu 2-3 araba yer kaplıyor. Oraya Allah abi o şey niye kalkıyor yukarıya ya? Bak çok sıkıntı olacak, haberiniz olsun. Bayağı bir sıkıntı olacak. Allah Allah, alta girme abi, alta olmaz. Üstte park edelim şu an bunu. Abi çok kötü oldu be. Gerçekten çok kötü oldu. Yok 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 örümcek. Abi bu hiç oraya sığmayacak arkadaşlar. Daha doğrusu sığmayacak derken o kapak üste doğru açılıyor ya. Arabanın önü çarpıyor. Bunu alt kata yükleyeceğiz mecburen. Üst katın abi bakın buradan çıkarken takılıyor. Üst kata biz bunu yüklersek muhtemelen iki arabalık yer kaplayacak. Alt kata da aynı şekilde iki arabalık yer kaplayacak. Onu en sona bırakalım. Şimdi o zaman hadi şuraya bir serçe yapalım arkadaşlar. Tofaş 124. Bunun sadece kaput kopmuş. Geriye kalan kısımlara baktığımızda araba gayet temiz, sağlam duruyor. Motoru da sağlam gördüğünüz gibi. O zaman üst katın ilk sırasına Tofaş Murat 124 örümcek yüklesin abi. Yükle dostum. Bas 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 bas. Tamam, böyle güzel. İlk sırada Murat 124 serçe var arkadaşlar. İlk yüklememizi tamamladık. Tofaş çöplüğün tamiri biraz sıkıntı olacağı benziyor gördüğünüz gibi. Ciddi anlamda sıkıntı var çünkü kocaman bir limuzin var. Bu limuzini nasıl yükleyeceğiz buraya, onu çok merak ediyorum. Cidden sıkıntı olacak. Şimdi abi şu bir kabrio mu? Aynen kabriyoymuş. Bunun kapı, bagaj, kaput, aklınıza gelecek ne varsa maalesef gitmiş. Yani tamamı kopmuş parçaların gördüğünüz gibi. Motoru sağlam mı? Bir örümcek bin, bir marşa bas bakayım.
Evet, vites 1'e geçti. Sağda gördüğünüz gibi motor sağlam arkadaşlar. Vites geçti. Araç çalışıyor. Yalnız lastikler patlamış. Buna 4 lastik, kapı, kaput, bagaj, bayağı bir işi var bu arabanın da. Haberiniz olsun. Şimdi üst katın ikinci sırasında yerini alacak. Tofaş Cabrio. Haydi bakalım biraz bas gaza, bas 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 bas. Abi lastik yok ya. Araba o kadar zorlanıyor ki çıkarken. Demirin üzerinde dönüyor yani. Çelik jantın üzerinde araç hareket etmeye çalışıyor. Kıvılcım çıkıyor ve çok tehlikeli. Yangın çıkabilir arkadaşlar. Ama kısa bir yüklemede bunu biz sorun olmayacağını düşünerek örümcek yüklemesini yaptı. Şimdi abi üst kata ne yapacağız? Bak düşünüyorum, sıkıntı var örümcek. Bir git bakayım şöyle bir. Abi buraya iki tane arabayı nasıl sığdıracağız biz? Çünkü alt katta limuzin olacak. Limuzini oraya koyarsak yani motoru bozuklar dışında bir tane daha yükleyememiş olacağız. Bayağı bir problem. Bu 131 Hacı Murat sığar mı oraya? Bunun bagaj gitmiş. Tüplü bir araba. Kapının ikisi gitmiş. Kaput gitmiş. Abi bir bakalım örümcek bin bakayım abi, işimiz çok zor ya. Abi gerçekten çok zor ya. Limuzin nereden çıktı abi? Bunun lastikler de gitmiş. Lastikler de gitmiş bunun. Bunun epey bir sıkıntısı var. Bayağı bir tamir gerektiren bir araba arkadaşlar. Murat 131. Şimdi üst katın 3. sırasına 131 yüklenecek. Fakat şöyle bir problem var. Abi bunu yükledik ya. Bunun bak arkada minicik bir kısım kaldı. Oraya bir tane araba sıkıştırmamız gerekiyor. Bu gerçekten zor olacak. Gerçekten zor olacak bu. Nasıl yapacağımızı bilmiyorum ama kesinlikle bir arabanın oraya girmesi lazım. Örümcek arabaları biraz sıkıştıracağız arkadaşlar. Yani hepsini birbirine biraz daha sokacağız böyle. Onları birbirine yakınlaştıracağız. Üst katın arka kısmında birazcık yer açmamız lazım. Çünkü oraya bir tane arabayı kesin sığdırmamız lazım. Yoksa alt katta limuzinden sonra arabaya yer kalmayacak abi. Bakın şu üst katın ilk sırası, ilk sırası diyorum, son sırasına. Şimdi abi buraya ne koysak? Evet, şimdi onlar biraz ileriye gitti, gitmesine de limuzin oraya sığmaz abi. Motoru bozuklar olmaz. Limuzini alt kata yükleyeceğiz arkadaşlar. Kartal sığmaz. O zaman ya pick-up Tofaş ya da Şahin diyecektim. Şahin'i aldı örümcek. Üst kattaki arabaları biraz daha birbirine sıkıştırdık arkadaşlar. Arada birazcık yer açtık son sırada. Oraya şimdi Tofaş'ı sığdırmaya çalışacak örümcek ama öyle kolay olmayacak. Çünkü bakın minicik bir alan var. Birazcık mesafe açtık. Araba böyle kalacak. Abi çok sıkıntı. Bu araba kesin düşer arkadaşlar. Ama şimdi üst katı yukarıya kaldıracağız. Onu bir şekilde bağlayacağız halatla falan. Üst kata onu sığdırıp durdurtmaya çalışacağız. Çünkü başka çaremiz yok. Araba burada kalacak yoksa. Çünkü alt katta limuzin bayağı bir yer kaplayacağı için Tofaş Şahin'i buraya sabitlemeye çalışacağız arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Üst katı doldurduk. Şuraya bir çık bakayım, bir bakalım üstten bir.
<laughs> Evet abi, arabayı görüyorsunuz mu? Arabanın yarısı boşlukta. Yani bu büyük sıkıntı. Arkadaki kapağı kapatmayacağız arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz arkadaki o kapağı kapatıyoruz arabaları tutsun diye ama bugün kapatamayacağız. Çünkü kapatırsak arkadan Şahin'e çarpacak. Araba paramparça olacak, parçalanacak. O yüzden kapatmayacağız o kapağı. Bayağı bir sıkıntılı bir süreç olacak. Haberiniz olsun. Şimdi hadi bakayım limuzini alacağız. Abi şu limuzin gerçekten bizim bütün işlerimizi mahvetti. Alt katın İlk sırası demeyeceğim. Artık 2 sıram alacak, 3 sıram alacak bilmiyorum. Tamamdır. Oo abi araba 2 arabalık yer aldı ya. Şuna bakın ya. Yer kalmadı ki abi ya. Çok sıkıntı. Örümcek ne yapıyorsun abi? Bir gir şuradan kapıdan. Koca kapıyı sığmadın. Abi araba resmen 2 arabalık yer kapladı. Bir tane pick-up'ımız kaldı. Pick-up'ın ön taraf falan bayağı hasarlı. Arka taraf bayağı hasarlı. Doğan pick-up. Yani olsun, tamir eder arkadaşlar. Tamirci örümceklere güvenebilirsiniz. Her türlü tamirinizi, motor, kaporta bakımı, tamiri yapılır. Ve şu an için bakalım Tofaş pick-up'la alt katta yerimiz. Aman ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Sakin ol biraz. Sakin ol biraz. Geri gel. Tamamdır. Hadi bakalım. Dikkat. Evet. Yani güzel, ben yani bakın gördünüz mü arkadaki kalan kısmı? Yani biz üstteki Tofaş'ı oraya sığdırmasaydık alta sığması biraz daha mı zor olacaktı? Aynı gibi de olabilirmiş gerçi. Üstte bayağı boşuna zorlamışız. Ama olsun arkadaşlar. Zorladık en azından. En azından hepsini sığdırdık. Burada iki tane kaldı. Gördünüz zaten. Kartal'la Tofaş Şahin var. Onları motoru bozuk arabaları tamir gününde onları alacağız. Tamire götüreceğiz. Şimdi hazırsanız tüm arabalarımız yüklendi diyebilirim. Motoru bozuklar dışında. Gördüğünüz gibi arkadaki kapak açık arkadaşlar. Bak arkadaki kapak yere sürte sürte gidecek mecburen. Çünkü o arkadaki kapağı kapatırsak yeşil Tofaş'ın arkadan çarpar ve Tofaş'a ciddi bir hasar verecek. Zaten araba çok ciddi problemi var. Arkadan da hasar alırsa iyice kötü olacak. Bakın kapak açık bir şekilde şu an için tamirci örümceklerin olduğu mekana doğru gidiyoruz. Zaten çok uzak bir noktada değil arkadaşlar. Çok yakın bir bölgede tamirci örümcekler bir dükkan açmışlar. Böyle açık bir dükkan, büyük bir dükkan. Tofaşlar oraya bırakacağız. Yeni bir dükkan bu arada. Daha önce buraya hiç gitmemiştik, ilk kez. Sadece Tofaş arabaları götürdüğümüz bir bölge orası. Oraya götüreceğiz. Yalnız arabaların haline bakın abi. Çok güzel gidiyoruz ya. Harika bir görüntü. Gerçekten Tofaş çöplüğünün çok seviliyor Tofaş arabalar çöplüğü ve bunların tamire gidilmesini isteyen bir sürü kişi vardı yorumlarda ve 3 ya da 4 yıl aradan sonra artık tamire götürüyoruz. Unutmuşuz abi, kalmış arabalar orada ya. 3 yıldır 4 yıldır arabalar orada kalmış, unutmuşuz gitmiş. Ama bugün artık hasret bitiyor. Arabalarımızı zor da olsa yükledik arkadaşlar ama gerçekten zorlandık, fark etmişsinizdir.
Özellikle limuzin bizim işimizi biraz zorlaştırdı. Üst kata ilk kez 4 araba yükledik. Daha önce hiç hatırlamıyorum 4 araç yüklediğimizi. Umarım arabaları düşürmeden, devirmeden, düz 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 devam abi, düz devam. Arabaları devirmeden güzel bir şekilde götürürüz. Tamirci örümcekler de tamirlerini yapar ve bizler de mutlu oluruz. Şu an için devam ediyoruz. Çok fazla bir yolumuz kalmadı abi. Bakın bu ileride zaten köprüyü geçtikten sonra bakın köprünün altından devam et, devam et, durma. Köprünün altından sağa bir yol dönecek örümcek hatırladığım kadarıyla. Ah burası. Gir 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 buradan gir abi. Gir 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 gir. Bakın burası daha önce hiç görmediğiniz bir tamir bölgesi. Hiç gelmedik buraya bakın. Sağ taraftalar, gördünüz mü? Bak bak abi, çok güzel bir bölge açmışlar. Yalnız tamirci örümcekler sürekli işlerini büyütüyor arkadaşlar. Çok iyi tamirci oldukları için sürekli yeni dükkan, sürekli yeni bölge ve sürekli biz arabaları onlara götürüyoruz sadece. Çok iyi iş yaptıkları için. Şu an artık örümcek geri geri geliyor. Gel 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 gel, sürtme. Direğe dikkat et. Kolona dikkat et. Güzel, az daha gel abi. Tamam, böyle güzel, tamam, daha gitme. Adamların alanının içine çok fazla girmeyelim arkadaşlar. Çünkü tamir yapacaklar. Şimdi bir bakayım ne yapıyor bunlar. Oo, ustayı görüyor musunuz? Bak bak bak, usta direkt çıraklara hepsine bilgi veriyor. Arabalar gelecek. Tofaş arabaları tamir edeceğiz diye. Tamam, ben sizi rahatsız etmiyorum usta. Siz arabaları indirirsiniz. Ben biraz dolanmaya çıkacağım. Sonra tekrar kontrole geliriz zaten. Arabalar hazır arkadaşlar. Birazdan onları indirirler. Biz bir şuradan bir iki tur atıp gelelim. O arada zaten bitirmiş ya da tamire başlamış olurlar derken tamir mi başlamış? Aynen başlamış. Evet arkadaşlar, Tofaş'ın tamirler başladı. Burada kabriyo yapıyorlar. 131 Şahin, karşıda pick-up'ımız var, limuzinimiz var. Hepsi hazır. Ama tabii bu tamir için birazcık beklememiz lazım. Siz bir saniye bekleyeceksiniz. Ben saatlerce bekleyeceğim arkadaşlar. Tamirlerin bitmesi gerekiyor. İsterseniz şimdi tamir bitmiştir. Geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo, hepsi orada da alkışları gördüyseniz bilin ki tamir bitmiştir. Bak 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 bak, hepsi alkışlıyor. İşte bu abi ya. Vallahi teşekkür ederiz tamirci örümcekler. Usta örümcekler. Abi arabalar pırıl pırıl olmuş. Şuna bir merak ettim. Dur dur dur. Şuna bir bakacağım abi ya. Murat 131'i çok merak ediyordum. Abi araba güzel mi? Her tarafı yapılmış, lastikler, kaput, bagaj, kapı, her şey tam takır. Muhteşem bir şekilde olmuş. Motoru zaten sağlamdı. Ve minik bir ileri geri yaptım. Daha fazla zorlamayalım alanda. Çarparız, kaza yaparız. Bir daha tamire gerek kalmasın. Arabalar muhteşem olmuş tamirci örümcekler. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Ve bugün gördüğünüz gibi Tofaş arabalarımız tamiri bitti. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.